Erkekler ağlar.
De gayet güzel ağlarlar gördüğünüz gibi Kemal Doğulu efendim jüri üyesi olduğu moda programında gözyaşlarını tutamadı, izleyelim.
İçimi eritiyor.
Dersiniz ki reyting amaçlı gözyaşları reyting amaçlı mı, yükseltmek için mi? Hayır, çünkü geçen yıl hatırlarsanız çok zor günlerden geçti. Ee, evin çıkışında bir kaza atlattı. Ee, bir programda yaptığı açıklamada ayakta durabilmek için, o depresyonu yenebilmek için bir avuç ilaç içmek durumunda kaldığını, doktora gitmek zorunda kaldığını söyledi. Zor zamanlardan geçiyorum dedi. Bakın halime, bu halin üstüne bir de yirmi kilo aldım o ilaç ve tedavi yüzünden dedi. Sonrasında e, az daha ölecekti, Allah korusun, ailesine bağışladı Allah onu. Bir kaza atlattı. Bu onun gözyaşları.
Türk televizyonlarında, Türk televizyonlarında gördüğüm en sahici gözyaşlarından biri.
E, bu onun sıkıntısı.
Onu söyleyeyim.
Evet.
Kesinlikle reklam değil. Kesinlikle konuşulmak için yapmadı.
Evet.
Şarkıda etkileniyor. Dediğin gibi çok zor günlerden geçti. O anda kim bilir aklına ne geldi. Belki o gün kötü başladı onun için. Her şey üst üste geldi çünkü Kemal için son zamanlarda.
Evet.
Ve bir anda o gözyaşlarını bıraktı.
Evet.
Biz çok gördük. Kızlar bana şunu sorun, ben birazdan ağlayacağım diyeni. Ya da başka programlarda çok gördük hani dur dur ağlayacağım, sıkıyorum kendimi ama gelecek birazdan gözyaşları diyene.
Ya da peçete isteyip peçeteyi bir türlü ıslatamayanları da gördük. Peçete kuru kuru bir buradan hırş diye ses çıkarıyor, bir buradan hırş diye ses. Hani bu çocuk gerçekten e, ve bazen de ünlüler Asena ağlarlar, dersin ki ya bu kadar sudan sebebe mi ağladı?
Gerçekten ağlıyor.
Hayır, arkasında başka bir hikaye onu tetikliyor. O an bir şeyi uyandırıyor onda ve e, kardeşi Asuman'a geleceğim. Ne kadar hanımefendi, ne kadar tatlı bir kız.
Çok.
Çünkü biz e, Kemal'i ne zaman arasak telefonu o çık- çıkıyor. Abim kendini iyi hissettiği zaman sizle bağlantıya geçecek diyor ve abiyle bizi buluşturuyor. Yani
Kalabalık bir aile ama Kemal'le Asuman'ın başka bir başka bir bağ var.
evet, başka bir bağ var.
Daha birbirlerine düşkünler, daha dip dibeler. Kemal'i daha çok motive ediyor Asuman. Yani ona moral, motivasyon veriyor. İki kardeş nasıl ağlıyorlar? Yani şu gözyaşları içinde reklam yaptı demeyin lütfen.
Demeyin çünkü arkasını ve hikayesini biliyoruz.
Ve, ve programda ve programında yarışması programı izliyoruz. Programda bir kere bile ben ağladığına denk gelmedim. Bir yarış e, ayrılırken galiba bir gözleri dolmuştu geçen sezon ama hiç ben böyle hüngür hüngür ağladığını bilmiyorum.
Yok. Ee, her şey zaten hayatında alt üst, e, alt üst olması o programdan ayrılmasıyla başladı. Orada bir takım haksızlığa uğradığını düşündü. Ama neyse toparladı, döndü. Sevgili izleyiciler, bazen bir şey oluyor diyorsunuz ki numara, bazen oluyor gerçek diyorsunuz, inanın gerçek. Şimdi aynı programda daha önceki yayınlardan bir tanesinde e, kızlar biliyorsunuz hafif böyle sinir uçları Şey vaziyette buradaki kızların. Sen hiç kavgalarına denk geldin mi Asena?
Gelmedim ama hani görürsün ya videolar arada.
Tamam, şimdi görüp görebileceğin en büyük videolardan bir tanesi.